Özgecan artık rahat nefes alamıyor. Duyuyor musunuz bu cihazların sesini? Siz olsaydınız ne yapardınız? Sizin evladınız olsaydı ne yapardınız? Bebeğim canı yanıyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Bebeğim gözümün önünde eriyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Ama siz destek olursanız benim bebeğim iyileşecek. Benim bebeğim yürüyebilecek. Bu cihazlardan kurtulacak. Allah rızası için destek olun, bu kampanya bitsin. Bebeğimin bu acıları son bulsun lütfen. Kaç ay oldu? Bir canı kurtarın, bu canı kurtarın. Bebeğim ölmesin. Biz artık dayanamıyoruz. <laughs> Lütfen yardım edin.